Tarihin en eski dönemlerinden bu yana yerleşim birimi olarak kullanılan Maraş'ın kültürel mirasını gözler önüne seren bir sanat ve tarih mabedi. Kahramanmaraş Müzesi'nin ilk adımları 1947 senesinde atıldı. 1975 yılında bugünkü binasına taşınan kurum, 2003-2012 seneleri arasında yapılan yenileme çalışmaları sonucunda modern bir çehreye kavuştu. Müzede teşhir edilen yıldız eserlerin başında, şehrin en önemli sembolü olarak kabul edilen Maraş Aslanı geliyor. Milattan önce 810 ila 783 yılları arasına tarihlendirilen kültür varlığı, Gurgum Kralı 3. Halparuntaş dönemine ait. Hitit kültürüne ait bir geleneğin parçası olarak şehir girişini süsleme amacıyla yapılan heykel, üzerinde yer alan hieroglif yazıları sebebiyle de büyük önem taşıyor. Eser yazıtında ise 3. Halpanturaş'ın soy kütüğüne dair detaylı bilgiler bulunuyor. Kahramanmaraş Kalesi'nde bulunan kültür varlığı, 1886 senesinden beri İstanbul Arkeoloji Müzelerinde sergileniyordu. 2013 senesinde Kahramanmaraş'a getirilen eşsiz eser, o tarihten bu yana Kahramanmaraş Müzesi'nin yıldızları arasında yer alıyor. Kahramanmaraş Müzesi'nde Anadolu müzelerinde nadir rastlanan fosil örnekleri de bulunuyor. Bunlardan ikisi Maraş fili fosilleri. Günümüzden yaklaşık 3 milyon ila 2000 yıl önce yaşadıkları tahmin edilen Maraş filleri, Afrika kökenli Elephas maxima asurus ailesine ait. Afrika fillerine ait fosillerin bulunma hikayeleri ise bir hayli ilginç. Her ikisi de Gavur Gölü bataklığında keşfedilen fosillerden ilki, 1961 yılında Devlet Su İşleri'nin çalışmaları esnasında, ikincisi ise 1975 senesinde tarım faaliyetleri yapılırken tesadüfen ortaya çıkarıldı. Bulunma tarihlerinden bu yana tamamlanmış halde müzenin sergi salonlarında teşhir edilen fosiller, fillerin geçmişini ve Maraş'taki varlığını aydınlatmaları açısından büyük önem taşıyor.
Müzede bulunan bir diğer önemli kültür varlığı, Germenisya Antik Kenti'ne ait taban mozaiği. Milattan önce 192 ila 64 yılları arasına tarihlendirilen eser, Roma dönemine ait kültür varlıkları arasında. 2000 yılında bir evin kömürlüğünde keşfedilen ve 2001 senesinde gerçekleştirilen kurtarma kazıları neticesinde Kahramanmaraş Müzesi repertuarına dahil edilen taban mozaiği, Roma döneminin sanat anlayışını bütün özellikleriyle yansıtıyor. Detaylı işçiliğiyle başyapıt olarak kabul edilen kültür varlığının üzerinde ayı, ceylan, kuş ve asma ağacı gibi doğa motifleri bulunuyor. Müze repertuarında yer alan kültür varlıkları arasında ev bezemeli kaplar da yer alıyor. Domuztepe'de yapılan arkeolojik kazılar sonucunda bulunan eserlerin üst kısımlarında dönem evlerini tasvir eden bezemeler yer alıyor. Ev bezemeli kaplar, ait oldukları dönemdeki ev yapılarını anlamamızı sağlamaları açısından son derece önemli. Dönem evlerinin yüksek yapılı ve muhtemelen çift katlı olduğunu ispatlayan bezemeli kaplar, geçmişe ışık tutmaları nedeniyle tarihçilerin yoğun ilgisiyle karşılaşıyor. Bezemelerde yer alan ev tasvirinden yola çıkılarak hazırlanan bir replika da müzede konukların izlenimine sunuluyor. Kahramanmaraş, tarihin ilk dönemlerinden bu yana Anadolu'nun en seçkin yerleşim birimleri arasında bulunuyor. Kahramanmaraş Müzesi ise bu görkemli tarihin en önemli izlerini büyük bir özen ve titizlikle muhafaza etmeyi sürdürüyor.